Merhabalar, bugün gündemde öne çıkan 3 haberimiz var. Dilerseniz hemen başlayalım. Dünyanın en büyük finansal iletişim ağı olan SWIFT, sınır ötesi ödemelerde hız, güvenlik ve verimliliği arttırmak için altyapısına blokzincir tabanlı kayıt sistemi entegre edeceğini duyurdu. Yeni sistem, SWIFT'in ConsenSys ile birlikte geliştirdiği prototip üzerine inşa edilecek. Şirketin açıklamasına göre bu kayıt sistemi öncelikli olarak 7/24 çalışan sınır ötesi ödeme işlemlerinde kullanılacak. Bu girişime aralarında Bank of America, Citibank, JP Morgan gibi kurumların bulunduğu 30'dan fazla finans kurumu destek veriyor. SWIFT'in CEO'su katıldığı bir konferansta bu çalışmanın küresel ödeme altyapısında önemli bir gelişme olduğunu belirterek finansal kurumlara daha gelişmiş bir ödeme deneyimi sunmayı hedeflediklerini söyledi. Bir diğer haberimiz yine geleneksel finansın blokzincir teknolojisiyle buluşmasını içeriyor. ING ve UniCredit dahil olmak üzere 9 Avrupa Bankası Euro endeksli bir stabil kripto para geliştirmek için bir çalışma grubu kurdu. Çıkarılacak stabil kripto para bu çalışma grubunun kuracağı Hollanda merkezli bir şirket tarafından yönetilecek ve Hollanda Merkez Bankası'nın denetimine tabi olacak. Yani Avrupa Birliği'nde yürürlüğe giren kripto varlık düzenlemesi kapsamında piyasaya sürülecek. Yapılan açıklamada planlanan stabil kripto paranın küresel ölçekte ödeme çözümleri için kullanılacağı belirtiliyor. Gündemi dün yaşanan fon girişleriyle noktalamak istiyorum. Dün Spot Bitcoin ETF'leri ve Spot Ethereum ETF'lerine toplamda 1 milyar doların üzerinde fon girişi yaşandı. Yaşanan girişlerin 518 milyon dolarlık kısmı Spot Bitcoin ETF'lerine gerçekleşti. Girişlere 298 milyon dolar ile Fidelity liderlik ederken BlackRock'tan 47 milyon dolarlık çıkış görüldü. Spot Ethereum ETF'lerine bakacak olursak da dün toplamda 547 milyon dolarlık giriş yaşandı. Spot Ethereum ETF'lerinde de girişlere 202 milyon dolar ile Fidelity liderlik etti. Hemen ardındansa 154 milyon dolar ile BlackRock geldi. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı sizlere. Çok teşekkürler.
Paribu.